Beşinci sorumuz şifreleme ile ilgili bir soru. Bize diyor ki şifre oluşturmak isteyen Ayça'nın izlediği adımlar verilmiştir. Önce bir sayı belirliyor ve asal çarpanlarını buluyor. Örneğin 24'ü belirlerse 24 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 olduğundan asal çarpanlar 2 ve 3. Sonra bunların birer fazlasını alıyor diyor ve çarpı buluyor. Daha sonra bulduğu sayıyı bir daha baktığımızda asal çarpanlarını ayırıyor ve bunların önce taban sonra üstlerini yazarak şifreyi oluşturuyor. Önce tabanlar 2, 3, 2, 1 şeklinde yazıyor. Bize diyor ki şifresi 2, 3, 1, 2 olan. Şimdi arkadaşlar burada sondan düşünürsek, sondan gelelim. Bu ne olacaktır? Bir önceki adımda bakın burada ne yapmış? 12'yi asal çarpanlara ayırdı. Yani şu 2 ve 3'ümüz bizim taban olacak. 1 buraya, 2 de buraya olacak. Bakın en son böyle yazıyordu. 2, 3, 2, 1 diye yazıyordu. Bakın bu da aynı şekilde 2, 3, 1, 2 şeklinde oldu. Demek ki şu adımda bulduğumuz sayımız bizim 9 kere 2'den 18 olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Peki 18'i bulmak için sayıları birer toplayıp çarptığında bizim 18'i bulmamız gerekiyor. 18'in çarpanları kaçla kaç olabilir arkadaşlar? Örneğin 18 3 ile 6 olabilir. Değil mi arkadaşlar? 3 ile 6 olabilir. O zaman biz burada ne düşünebiliriz? Biri 2 artı 1, diğeri 5 artı 1 şeklinde düşünebiliriz. Peki bu 2 ile 5 bize neyi veriyordu? Buradan asal çarpanlarını veriyordu arkadaşlar. Demek ki bizim başta belirlemiş olduğumuz bize sorulan sayıda arkadaşlar ne olması gerekiyor? 2 ve 5'i içerisinde barındırması gerekiyor. 2 ve 5'i barındıran seçeneklerde B seçeneğimiz 40'ı asal çarpanlarına ayırdığımızda 8 çarpı 5 yani 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1. Asal çarpanlar 2 ve 5'tir. 40 olabilir. Zaten bize soruda ne diyor arkadaşlar? Burada birçok ihtimalle karşılaşabiliriz. O yüzden burada ne demiş? Olabilir diye bize söylüyor arkadaşlar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.